Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konumuz Türkiye'de kuantum bilgisayarı var mı? Haber yedi nokta com'un bir bilgisiyle başlıyoruz. Türkiye kuantum bilgisayar geliştiren dünyadaki sayılı ülkeler arasına girdi. <clears throat> Şu anda dünyada kuantum bilgisayar teknolojisine sahip on beş ülke bulunmaktadır. Bu merkezde araştırmacılar yetiştirildiği ve teknolojiler geliştirildiğini anlatan Hisarcıklıoğlu, bu teknolojilerin daha sonra ürüne dönüştürüldüğünü ve ticarileştiğini ifade etti. Bu teknolojinin kriptografi, yapay zeka, ilaç geliştirme, enerji, antifaz aksiyonu ve iklim modelle gibi, modelleme gibi alanlarda çözümler sunduğunu anlatarak kuantın sağladığı işlem gücünü savunma sanayisinden finansal teknolojiye, mobiliteden siber güvenliğe kadar pek çok stratejik alanda ülkemizin küresel rekabet gücünü arttıracaktır. Aynı zamanda Quant'ın sahip olduğu altyapı, yerli algoritmaların geliştirilmesi ve Türkiye'nin bu alanda liderlik konumuna erişmesi için kritik bir adım olacaktır. Kuantum teknolojilerini yalnızca bir bilim dalı olarak değil, ekonomimizi büyüten bir güç olarak da görüyoruz. Girişimcilerimiz ve KOBİ'lerimiz için bu teknoloji yeni ufuklar açacaktır. Şimdiki hedefimiz Aselsan ve TOBB'un TOBB tarafından kurulacak süper iletken çip üretim evidir. Bu adım daha yüksek kapasiteli kuantum bilgisayarının geliştirilmesinin kapısını aralayacaktır. Kuantum bilgisayarlar klasik bilgisayarlardan farklı olarak işlemleri bit yerine kuantum bitleri ile gerçekleştiriyor. Kuantum bilgisayar alanındaki araştırmaların en önemli hedeflerinden biri klasik bilgisayarlarla çözülmesi binlerce yıl alacak şifrelenmiş bilgileri hızla çözülebilecek teknolojiler geliştirmek olarak gösteriyor. Türkiye'de süper iletken kuantum teknolojiler alanında iki bin on yılından beri yürütülen çalışmalar Quant ile önemli bir başarıya ulaştı. Bu kapsamda TOBB, ETÜ beş kubit sistemli kuantum bilgisayarı Quant'ı devreye aldı. Yerli bir kuantum bilgisayarına sahip olmak, algoritma geliştiricilerinin bu teknolojilerinin detaylarına daha derinlemesine erişim sağlayarak Türkiye'nin kendi altyapısı üzerinde özgün bir algoritmalar geliştirmesine olanak tanıyacak. En gelişmiş bilgisayarlardan bile milyonlarca kat daha hızlı işlem yaparak büyük miktardaki veriyi aynı anda işleyebilecek. Quant, Türkiye'nin kuantum ekosisteminin oluşturulmasına da öncülük edecek.
Siber güvenlik, yapay zeka ve optimizasyon gibi alanlarda yerli algoritmalarla güçlendirilmiş kuantum çözümleri Türkiye'nin teknolojik bağımsızlık sağlamasında önemli rol üstlenecek. Kuantum bilgisayarının kullanım alanları: kriptografi, malzeme bilimi, optimizasyon problemleri, makine öğrenimi ve yapay zeka, ilaç geliştirme, hava durumu ve iklim modellemesi, finansal modeller. Beğendiğiniz, dinlediğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim.